Bir, sekiz, dokuz, son, beş, altı, yedi,
Tabii ben burada bazen geceleri bu köylerden geçerken bazı çocukların sokaklarda kötü alışkanlıklar, iyi şeyler yapmadıkları duyunca ben de karar verdim. Burada çocuklara bu bizim malımız olan, tapulu olan bu arsada, bu binada, bu yerde spor kompleksleri yapmak istedim.
dört, beş, altı.
Çocuklar buraya spor yapmaya gelebilir. Ücretsizdir, masraflar bizden. Sadece kötü alışkanlıklardan çekmek için. Nitekim de ilk önce vücut geliştirme salonu yaptık. Ondan sonra Muay Thai salonu yaptık. Allah'a çok şükür çok iyi şeyler başardık. Çocuğu, çoğu insanlar, çocuğu, çocuklar yani kötü alışıklardan çekildi. Artık yani bu köyde kolay kolay devlete karşı yanlış bir şey, kavgalar bitti, her şeyler bitti. Çünkü çocuklar spora geldikten sonra sporda bir disiplin esastır. Bunu herkes biliyor. Allah'a çok şükür, çok şükür erkek ve kız öğrencilerimiz var. Okuyanlar da var. Ne gerekiyorsa bu çocuklara ödüyoruz ve ödemeye devam edeceğiz. Derdimiz bu çocuklarımızı dış güçler, başka insanlar alet edip de başka yere kullanmamaları için. İnşallah bu iş temennimiz, bu işe de devam edeceğiz. Herkes kapımız açıktır. Herkes burada spor yapabilir ama efendi olacak. Vatanına, devletine, milletine ihanet etmeyecek. Devletine, vatana, milletine ihanet eden olursa bizden değildir. Bizde de işi yoktur.
Burası taşra, kırsal bir alan. Çoğu gençlerimiz merkeze gidemiyor. Dolayısıyla bu spor faaliyetlerinden yararlanamıyor. Biz bu imkanı sağlayarak bu çocukların iyi bir birey, iyi sporcu, dinamik ve iyi bir ahlakla yetişmesi için gereken imkanları sağlamaya çalışıyoruz. Bunların çoğunun hedefi milli takıma girmek, Türkiye'yi yurt dışında iyi derecelere temsil etmek, iyi madalyalar almak. Hep çoğunun hedefi bu ve bunların çoğu boş zamanlarını işte tarlada, bahçede çalışarak ya da televizyon başında, internet başında geçiriyorlardı. Biz bu boş imkanlarını burada spor faaliyetleri yaptırarak kazandırmaya çalışıyoruz.